Bazen şöyle örneklere rast geliyorum. Gerek Reels'ta gerek öğretilerde, anlatılarda. Hani bir sümüklü böceğin ayakları yok diye şikayet etmiyor, bir kedi uçamıyor diye şikayet etmiyor gibi böyle doğadan, hayvanlardan örnekler veriliyor insan için. Biz neden şikayet ediyoruz gibi. Şimdi bu da bir süre sonra insanda suçluluk duygusu yaratabiliyor. Ben neden işte her seferinde bir şeylere karar vermişken neden aşamıyorum bunu? İşte tam böyle bir yolda yürürken neden yine şikayete düştüm, öfkeye düştüm diye kendimize suçluluk duygusu oluşturduğunu fark ettim. Bende de çok oluyordu. Ama hayvanlarda zihin yok, kıyas yok, duygu yok, düşünce yok. Bu insana verilen bir şey. Ve kendimizi onlarla kıyaslamamız ne kadar doğru. Sonuçta biz duygu içeren varlıklarız ve hani dağa taşa yükledim kabul etmedi, insana yükledim kabul etti. İşte o duygu ve düşünceler aslında beyin aslında. Yani başkalarına kıyaslama yetenekleri yok hayvanların, <laughs> başkalarını kıskanma gibi duyguları yok. O yüzden onlarda böyle şeyler olmaması normal ve ben zannediyorum ki yani Peygamber Efendimiz de alıp sahabeleri yanına doğadan işte örnekler verip bak bu böyle yapmıyor sen de yapma diye bir öğreti yaptığını düşünmüyorum. O yüzden kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek. Evet, benim beynim var, zihnim var, duygularım var ve ben bir şekilde kıyas yapabiliyorum. Kıskanıyorum, öfkeleniyorum, üzülüyorum. Duygu bedendeyiz yani. Ve her duygu bedene düştüğümüzde, bu yolculukta yürüyorsak, her seferinde kendimize kızmak yerine kendimizi olduğumuz gibi kabul ettiğimizde o zaman yol açılır, o zaman yükseliş başlar. Ve suçluluk duygusu çok ciddi manada insanı aşağıya çeken bir duygudur. Yani ikinci çakrayı tıkar bir kere. Yaratım alanımızı kapatır, eril dişil enerjimizin dengesizliğine sebep olur. Ve nefs mertebelerinde de nefsi levvamedir. Kendini levmeden, aşağıya çeken, suçlayan nefs demek. O yüzden artık serbest bırakıp kendimizi olduğumuz gibi kabul edelim. Evet, öfkelendim mi, bağırdım mı, ağladım mı, üzüldüm mü, sinirlendim mi, kıskandım mı? Evet, yani bu duygular bana ait. Kabul ediyorum. Bir daha evet, nefs belki kontrol edilmesi gereken, terbiye edilmesi gereken bir şey yukarı çıkmak için ama kendimizi olduğumuz gibi kabul ettiğimizde, olanı olduğu gibi kabul ettiğimizde aslında o yol daha kolay açılır. Kendimizi suçlamadığımızda, evet bunun da böyle olması gerekiyordu. O an öyle davranmak istedim ve davrandım. Ve bununla ilgili de kendimde suçluluk hissetmiyorum dediğimizde aslında yükseliş başlıyor. O yüzden <laughs> kendimizi aşağıya çeken tüm duygularımızdan özgür kalalım. Kendimizi olduğumuz her halimizde kabul edelim, sevelim. O an ne yapmak istiyorsak onu yapmışızdır ve kimseye kendimizi kanıtlamak, kabul ettirmek, onaylatmak zorunda değilizdir. Kendimizi olduğumuz gibi sevelim.
Bu arada suçluluk duygusu ikinci çakrayı tıkar demiştim. İkinci çakradaki sorunlarla ilgili çalışmanız gerektiğinde suçluluk duygularınızı temizleyebilirsiniz. Bunlar neler olabilir? Yaratım alanlarınızda sıkıntı varsa, eril dişil enerjilerinizde dengesizlik varsa, cinsel sorunlarınız varsa, cinsel hastalıklarınız varsa veya çocuğunuz olmuyorsa o zaman suçluluk duygularınızı temizleyerek ikinci çakradaki blokajlarınızı temizlediğinizde o alanlarda kolaylıkla açılır.